Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız üzere bugün iki tane kutu açılımı videosu yapacağız. Evet, hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere iki tane Toy Box kutumuz var. Evet arkadaşlar, ben düştüm. Neyse, ben gidiyorum. Evet, ilk olarak kırmızıyla başlayalım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Açıyorum arkadaşlar şu an. Açamıyorum daha doğrusu. Evet. Pembe bir kutu çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bir tane de sakız çıkıyor. Evet, hemen açalım kutumuzu. Arkadaşlar, bu şekilde bir şey çıkıyor. Ben bu oyuncağı yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar, bu nasıl bir şanstır ya. Yaparken şuradaki şeyini kırdım. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi şurasını kırdım. Gözükmüyor şu an kamerada. O da ta işte koltuğun altına gitti. Yani bu oyuncağımız gitti yani bildiğin. Arkadaşlar ama bu bu şekilde bir oyuncaktı. Böyle bu köpeciki buradan böyle geçiriyorduk. Mamasına kadar böyle gidiyordu. Elma, köpek maması falan filan vardı. Ama ben maalesef onu kırdım. Arkadaşlar ve de buradan kuzenim Berk'e selam yolluyorum. Yani kuzenim. Neyse, videoya devam edelim. Sıra geldi ikinci kutuya. Evet, ben nereden çıktım dersen her zamanki gibi uyuyordum. Neyse. Kutuyu açıyorum. Arkadaşlar, mavi paketin içinden de mavi bir kutu çıkıyor. Bu şekilde. Ve de yine bir sakız arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Öteki sakızı da aynı. Evet, şimdi kutumuzu açalım. Ben bunu tekrardan yapıp geliyorum. Arkadaşlar, benim neden bugün şansım çok kötü? Arkadaşlar yani oyuncağı yaparken parçasını eksik koymuşlar. Çıldıracağım artık ya. Yani bu video resmen fail oldu. Fail ne? Ben de bilmiyorum işte. Fail oldu. Uçtum. Neyse, şimdi oyuncağı gösteriyorum. Arkadaşlar bakın, burada uçağın kuyruğunu takın diyor. Böyle. Bunu da buraya yapın diyor. Bizim bu şeyimiz hazır. Ama kuyruğu yok arkadaşlar, bakın. Kutu bomboş. Bu da burada. Ama bu Evet arkadaşlar, çok sinirim bozuldu. Bu video burada bitiyor. Arkadaşlar bu arada yani ben bir sürü kutu aldım bu şekilde ama Toy Box değil, başka kutular. Bunların açılımını da diğer videoda yapacağım. Ve de şimdi diğer miniş konuşsun. Arkadaşlar ben çekeceğim videoları buldum. Yani ben tekrardan küçük minişlerimi tanıtıyorum videosu yapacağım. Bu sefer küçük minişlerimi tanıtıyorum videosu yapacağım. Ve de küçük minişlerin hayvan hallerine bakacağız. Bir de kutu açılımı videoları yapacağım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Öpüyorum sizin hepinizi. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.